İşte felsefeni doğru seçemezsen başına gelecek budur.
Peki bunlar titreyen maymun mu, haddini bilen çakal mı abi?
İkisi de değil. Ama aslan sanıyorlar kendilerini. Yazık.
Abi, hayvanlar alemini bırakalım şimdi. Ne olacak bunlara?
Ona Celal karar verecek. Ama bana öyle geliyor ki hiç mutlu bitecek gibi değil bu hikaye. Fazla yaşamaz bunlar.
Biz ne yapıyoruz peki abi?
Biz haddimizi bilmeye devam ediyoruz. Ama her an titreyen maymun moduna geçebiliriz.
Av bitti Davut. Şimdi iki kardeşi burada boğacağız.
Sonunda bitti babam. Artık kafamız rahat edecek.
Celal! Celal! Tamam mı? Oldu mu istediğin? Sarp'ı kandır dedin. Annelerini kulağın gözyaşı dök dedin. Ne dediysen yaptım. Celal kocam, Mustafa için yapacaksın dedim. Ne dediysen yaptım. Oğlumu göreceğim, Mustafa'yı göreceğim.
Oğul yok sana Yeşim, o benim. Benimle kalacak. Sen de bundan böyle görmeyeceksin onu.
Celal, Sarp'ı kandır karşılığında Mustafa'yı göreceksin dedin. Oğlumu gösterecektin, bana bir şans verecektin.
Bundan daha büyük şans var mı Yeşim? Hala yaşıyorsun. Canını bağışladım. Daha uzatırsan sabrımı taşıracaksın.
Celal, bunu yapamazsın.
Şş, uzatma artık yenge.
Davut! Lafımı duymuyor mu kimse? Sabrım taşıyor diyorum.
Oğlumu göreceğim. Oğlumu göreceğim ben. Oğlumu göreceğim Davut, bırak beni.
Git buradan Yeşim. Canın için git.
Daha fazla uzatma Yeşim. Canından olacaksın.
Oğlumu göreceğim. Oğlumu göreceğim.
Şimdi düşünüyorsunuz kara kara. Nasıl düştük biz bu tongaya?
Ulan Umut, hep senin yüzünden bunlar başımıza geldi değil mi?
Umut kim be?
Bana diyor Alyanak. Benim adım Umut'muş meğer. Vallahi benim bir fiyaskom olmadı. Kesin sen patladın arada abi.
Ne diyorsunuz lan siz?
Lan hiç abi sözü dinlemiyorsun ha. Hep kafanın dikine hareket ediyorsun. Ya bak bana. Ne zamandır yanındayım bunun. Hiç açık verdin mi?
Doğru. Ama ne yapayım be abi? Ya Mustafa'yı o halde görünce kendi çocukluğumu gördüm bir an. Yani beni de annemden ayırmıştı bu kebapçı Celal. 20 sene sonra buldum seni, annemi.
Ne konuşuyor bunlar, ne annesi?
Çakal işte. Bizi nereden vuracağını biliyor. Çaresiz bir çocuğu sahipsiz bırakmayacağımızı biliyor.
E biz de yaşadık aynı şeyleri o yüzden. Ama kebapçının bilmediği bir şey var.
Kesin lan! Ne konuşuyorsunuz? Ne hikaye anlatıyorsunuz ha?
Dur kebapçı dur. Bekle.
O zaman senden başlayalım önce. Umut.
Baba, şimdi bu Umut mu? Yoksa Mert mi? Bir söylesen ne olduğunu.
Parazit yapma Alyanak.
Aa, söylesene Celal. Anlatsana neler yaptığını. Kardeşimi kaçırıp adamın yaptığını söylesene.
Vay, vay.
Önce senin kafana sıkacağım. Kimse beni durduramayacak.
Abi sen niye gülüyorsun?
<laughs> Lan sen gülüyorsun diye gülüyorum. Sen niye gülüyorsun?
Sen bilmiyor musun benim neye güldüğümü?
Ha?
Şimdi bu kebapçı bize sıkacak. Ama Mustafa bizde. Oğlu Mustafa bizde. Haberi yok daha.
<laughs> Mustafa. Sağ yalan o iş nasıl oldu?
E oldu işte bir şekilde. Şimdi bu Celal bize zarar verirse oğlu Mustafa'yı bir daha göremeyecek.
Köpekler! Neden bahsediyorsunuz siz he? Mustafa evde! Odasında!
Emin misin kebapçı?
Buyur baba.
Hemen git Mustafa'ya bak, odasında mı?
Emredersin baba.
Telefonda kal!
Tamam baba.
Öyle ya da böyle buradan çıkamayacaksınız. Dua edin de Mustafa odasında olsun. Ölümünüz kolay olur o zaman sizin.
Mustafa neredeymiş? Bakın her tarafa.
Tamam abi.
Ay.
Çıkınca ne yapalım lan?
Ne yapalım, bir balık ekmek falan yiyelim. Acıktın mı?
Aa, güzel. Sahilde mi?
E tabii, sahilde. Bıktım usandım kebaptan!
Ya söyle, odasında mı Mustafa?
Mustafa hiçbir yerde yok abi.
Celal Baba. Mustafa yok.
Tamam anladım.
Ne oldu baba?
Mustafa yok. Nasıl olur lan bu?
Seni annene götüreyim mi Mustafa?
Gerçekten mi?
Oğlum söz verdim ya. Ama çok riskli. Baban duyarsa iyi olmaz.
Biliyorum. Bu aralar anneme de bana da çok sert davranıyor.
Tamam, o zaman ben ne istersem onu yapacaksın. Ben ne dersem onu yapacaksın da anlaştık mı?
Anlaştık abi. Sen yeter ki beni anneme götür.
Bak plan şu. Dışarıda bir tane araç var. Seni alacak. Orada bir amca var. Ona güven. Seni alıp annene teslim edecek. Ama ben seni bıraktıktan sonra burada olmak durumundayım. Anlaştık mı?
Anlaştık abi. Yeter ki anneme gideyim.
Yerim lan seni.
Mustafa'yı nereye götürüyorsun? Umut. Mustafa'yı odasına götürün.
Geç bakalım Mustafa.
Kusura bakma baba. Ben anneme gidiyorum.
Gel bakalım küçük kebapçı.
Beni Mert abim gönderdi.
Ya biliyorum, gel seni annene götüreceğiz. Ya haydi Mustafa, atlasana oğlum. Ya bizim hiç işi bilmiyorsun ya. Nasıl koplotsun sen? Etrafı böyle keseceksin, baktın araba maraba gelmiyor, bana diyeceksin sağ serbest değil mi?